Canlı yayını patlattın mı? Yok yok, canlı yayın. Yok be, canlı yayın değil.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ey yerleri gökleri yaratan yüce Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım bekleriz. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi de affeyle, bizi doğruluktan ayırma ya Rabbi. Şu yapmış olduğumuz nikah akdini hayırlara vesileyle. Bu yapmış olduğumuz nikah akdini bu iki kardeşimize hayırlara vesileyle. Bu iki kardeşimizi Hz. Adem Efendimizle Hz. Havva annemizin sevgisini, muhabbetini nasip eyle. Bu iki kardeşimize Hz. Muhammed Efendimizle Hz. Hatice annemizin sevgisini, muhabbetini, dirliğini, düzenini nasip eyle. Bu iki kardeşimize Hz. Ali Efendimizle Hz. Fatıma annemizin sevgisini, muhabbetini nasip eyle. Bu iki kardeşimize bir ömür boyu mutluluklar nasip eyle. Bu iki kardeşimizden hayırlı nesiller ihsan eyle. Bu iki kardeşimizi şeytanın şerrinden, vesvese verenlerin vesveselerinden bir ömür boyu muhafaza eyle. Bu iki aileyi de şeytanın şerrinden, vesvese verenlerin vesveselerinden muhafaza eyle. Bir ömür boyu mutluluklar nasip eyle. Dirlik, düzen, bol rızık ihsan eyle. Görünür görünmez kazalardan, belalardan muhafaza eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.